Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün TruckersMP'nin Event Operations Event sunucusunda konvoy yapıyoruz. Yanımızda arkadaşlarımız var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. İkinci bölüm mü bu abi?
İkinci bölümü arkadaşlar. Görüyorsunuz polis var. Bir sürü yolları kapatan arkadaşlar var. Atlarımız var.
Vay canına!
Bu atlar samanları devirmiş herhalde lan. Baksana Gega. At görüyor musun lan? At. Neden böyle bir şey yapmışlar acaba ya? Çok değişik bir standart bir şey olmuş.
Abi bilmiyorum abi de ileride de abi sıkıntı olmuş abi. Tunay bıçaklanmış abi.
Hadi o zaman gidelim abi. Kesiyoruz tıraşı, veriyoruz gazı.
Abi beni geçin abi.
Oğlum çok kalabalık adamlar geliyor.
Geç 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 geç.
Admin var bu arada.
Fark ettim abi.
<laughs> Fark ettim abi.
Çok mu komik?
<laughs> Sağ şerit bizim, sol şerit sizde kalsın.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Geç lan şeridine, vururum kafana.
Çok agresifsin ama Adem Kerim. Böyle oynayacaksak ben oynayamam yani.
Tamamdır, tamam, sakin oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Şu anda sunucu full artı full dolu. İnanılmaz derece droplar var, pinkler var. Sunucu yok artık yani diyorlar. Ağzına kadar dolu şu anda. Düşün, bir bardak su koymuşsun, bardağın böyle taşıyor sular. <laughs> Öyle başladı. Şekilde dolu yani. Yanımızda profesyonel bir oyuncu var. Gega'mız var.
Ya utandırıyorsun Sayın Adem Kerim yani her videonda böyle demen beni gerçekten biraz utandırıyor ama doğruları da söylüyorsun yani.
Eyvallah. Şu anda Gega'nın pastasını yiyorum. Arkadaşlar Gega'nın doğum günüymüş. Doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Yani doğum günüm olduğu için tabii ki de mutluyum. Üzüldüğüm tek bir konu var doğum günümle ilgili. Benim şu an haberim oldu doğum günüm olduğundan.
<laughs> Kardeşim sen bugün doğdun.
Yani bu biraz şey oldu bana. Sürpriz oldu.
Kesiyorsun tıraşı, çaktırmıyorsun. Birisi...
Ben bugün doğmadım, bugün de ölmeyeceğim Adem Kerim.
<laughs> Oo.
Ben niye sana atar yaptım abi, pardon.
Atar atar gider gider.
Army kızıyız, gücümüz yeter.
Bir anda auto save alıyorsun değil mi? Patlatıyorsun beni.
Ya yapabilirsin. Şu an sunucu save sağlam bir yani. Bir şey yapamıyorsun. Drop yemiyorsun.
Bu arada diğer videoda da değindim. Bu videoda da değineceğim.
Hı hı, deyin başkan.
TruckersMP.
Acun Bey.
Çay içelim.
Oyuncular sana hakkını helal etmeyerek giriyor bu oyuna. Hakkını helal etmeyerek giriyor. Haberin olsun.
Haram sıkkın olsun lan. Bir şey diyeceğim. Bunlar böyle online oyunculardan böyle para kazanıyor mu şu anda?
Hiçbir bilgim yok.
Bunu bir araştıralım. Eğer arkadaşlar para kazanma olayı varsa biz de TruckersMP'ye rakip bir online oyuncu sistemi yapalım. Ne diyorsun Gega'cığım? Gega bu arada yazılımcıdır arkadaşlar. Donanımsal yazılımcıdır yani, profesyonel şekilde.
Allah Allah.
Aynen.
Bundan yine benim haberim yok. Neyse.
<laughs> Efendim buyurun.
Şimdi Adem Beyciğim, şimdi şöyle bir olay var.
Ha tabii buyurun.
Biliyorsunuz.
Evet buyurun.
Globalleşen dünya diyelim, çip krizi diyelim, koronavirüsün tabii etkileri falan var. Neyse. Allah. Emirciğim, hep Adem Kerim yüzünden, pardon. Şimdi Adem abi biz ne diyorduk abi? Bak ben unutuyorum abi artık. Eskisi kadar hafızam iyi değil abi.
Estağfurullah. Globalleşen dünyanın sorunları diyordun kardeşim.
Tabii abi yani şimdi bu adamlar buradan illaki para kazanıyordur yani bence. Kazanmasa babasının ayrına niye yapsın?
Kesinlikle.
Ya en basitinden şehrin içine iki reklam verir, pano falan.
Tabii.
Ki var değil mi Hak'tan?
Gerçek reklam alıyorlar mı yani?
Gerçek ya abi, bilmiyorum da illa para yapıyorlardır ya.
Baksana şu sağ taraftaki trafiğe.
Sen de her şeyi bilmiyorsun ya.
Adamlar adam helal olsun ya.
Şey, evet abi, şey reklam panoları var. Efendime söyleyeyim kondom reklamları olsun.
Tamam kardeşim sus.
Bu Gega ne diyor bu adam?
Ya ne diyor abi, yine mi bana, yine mi bana ya, yine aa.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Gerçekten dişil enerjim bugün bir ayrı güzel.
Arkadaşlar Gega ile Valorant atacağız biraz sonra.
Allah Allah ya. Ben galiba Alzheimer falan oldum, bir şey oldum.
<laughs>
Hiçbir şeyden haberim yok benim. Allah Allah.
İllallah.
Abi yine mi yanlış yola girdik? Emin misin, buradan mı gidiyoruz?
Burası Allah'ın izniyle gel.
Bak abi geçen oyunda Şimşek McQueen'in tırı gibi
Sağda kalın
<laughs>
yolu şaşırdın.
ve sonra
Gel Allah'ın izniyle bir şey olmaz kardeşim. Ya sen bana güven. Abi dehşet vahşet bir oyuncu var ya.
Hocam benim bilgisayarım çok iyi. Aşırı iyi bir bilgisayara sahibim. 26 FPS alıyorum. Yani fazla da aşırı bilgisayarım yok aslında.
Yayın yok.
Ananın.
<laughs> Evet değerli
Abi Aktan'ın sınavı varmış yarın ya. Üniversite sınavı varmış Aktan'ın.
Aa, üniversiteye mi başladı kardeşim, hayırlı olsun.
Tabii.
Gegacım.
Abi ben işe başladım ya. Amele gibi çalıştırıyorlar beni.
Kim çalışıyor lan senin çocuk işi diye hemen ihbar edeyim.
Hadi be. <laughs> Vallahi ibaret bu arada.
Söyle.
Şey o okul.
Tamam.
Oğlum bu ne trafik anasını satayım ya. Arkadaşlar yine aynı tırımız var. Tırsan dorsemiz var. Geç geç, kırmızıdan geç. Sağ kapalı. Oğlum Bozbey var lan. Şuradan yazın. Adem abi video diye. YouTube'da videoda o yüzden cevap veremiyor yazın. Bozbey ayıp olmasın. Sevilen arkadaşımızdır bu arada. Buradan Bozbey'e de selamlar sevgiler. Evet Haktan kardeşim ne söylemek istiyorsun? TruckersMP ile ilgili. Düşünceni alalım.
TruckersMP şimdi Adem Bey'e bakılacak olursa çok sövüp saydı. Fakat şimdi Truckers MP'nin açıkça söylüyorum şey sistemi getirmesi lazım.
sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Truckers MP'de şimdi Steam'de oyunu ne kadar uzun süre oynadıysak görebiliyoruz ya. Şu kadar saat oynadı diye.
Evet.
Truckers MP'ye de gelmeli bu. Ki Truckers MP'ye Adem abi derse ben Truckers MP'ye hakkımı helal etmiyorum.
Hocam bu var zaten.
Truckers MP'de öbür dünyada göstersin abi öyle şey yapsın işte. O kadar oynamışsın bir de helal etmiyorum lan desin.
Güzel abi.
Helal etmiyor tabii kardeşim. Etsin mi istiyorsun sen? Sen neyi demeye çalışıyorsun ya?
Abi o adamlar da ekmeğinde yani şimdi.
Tamam bizde.
Sağdan döneceğiz.
Kardeşim ben müşteriyim. Ben her zaman haklıyım.
Allah Allah.
Evet. Millet de yok çalışıyor da ben ETS oynuyordum.
<laughs>
Aptal Gega. Geri zekalı herif.
Gege sen burada arkamda mısın değil mi lan? Kaybolma sonra.
Krakerim bitti abi ya. Biraz üzgünüm bu konu hakkında.
Hadi ya.
Evet, krakeri yiyordum.
Haktan hemen abimize kraker ver.
Tuzlu.
Tamam abi dur.
Midem bulanıyor bu aralar, o yüzden tuzlu kraker yiyorum.
İyisin değil mi? Sıkıntı yok.
Ben bir saniye Adem Bey'e bir soru yöneltmek istiyorum.
Efendim buyurun sorabilirsin. Sınıftan çıkaralım mı?
Adem Bey, tırımın rengi pembe olsaydı yine de beni sever miydiniz?
Severdim kardeşim. Bir renk ayrımı yapmam ben. Sarı da olsan, kırmızı da olsan, beyaz da olsan biz her daim renk ayrımı yapmayız. Kardeşlerimizin sevgisine, muhabbetine bakarız evelallah.
Ben şunu söyleyeceğim. Tüm renkleri saydı. Siyah rengi saymadı.
Evet bağlı.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ben buradan bir art niyet ararım. Benim ten rengim de siyah olduğu için ben daha da Yok aga, ben oynamam.
<laughs>
Ben izlemem abi. Ben izlemem senin daha da haberin olsun.
İzlemezsen izleme lan.
Bir saniye, sen siyahi vatandaşlara Emir öyle dön ama tamam.
Yok.
Öyle dön.
Hemen kaydını oluşturalım, banlatalım Emir'e.
Yazıyor bir de yazıyor.
Göt attıftır.
Bir daha olmasın Emir'cim, lütfen dikkat et.
Bir şey diyeceğim, siz Emir'e emir mi veriyorsunuz ya? Hayırdır?
Biz Emir'e emir vermeyiz. Emir bize emir verir.
Emir demiri keser.
Ya aynen öyle bak. Ta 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 ta. Göremiyorum lan önümü. Bir yerde ananı avradım.
Adem Bey, ben bu arada bayağıdır girmiyorum bu oyuna, biliyorsunuz. Bu tabelalar gerçekten güzel olmuş.
Eyvallah.
Bunlar etkinlik kapsamında diye düşünüyorum.
Evet.
Normal zamanda bunlar yoktur büyük ihtimalle.
Evet. Normal zamanda FPS'i düşük olduğundan dolayı böyle tabelalarımızı kapatıyorlar.
Evet.
Bak görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda yol kapalı. Yani efendim buyurun dinliyorum.
Sayın Adem abi. Sen bana geçen videoda dedin ki uçak dedin düştü. Ben 2 saattir uçak arıyorum abi. Bu uçak nerede?
<laughs> Ben de o uçağı bulmaya çalışıyorum kardeşim. Biraz sonra görebiliriz. O ne lan, vinç mi düşmüş? Yol çalışması var herhalde lan Gega.
Herhalde doğal afet oldu arkadaşlar buraya.
<laughs>
Kasırga falan bir şey vurdu. Bu uçak düşmesine benziyor. <laughs> Yani
Vinç mi var lan? <laughs> Admin var lan. Oo admin abi. Selam olsun. Admin konvoy yapıyorlar bak, görüyor musunuz bak. Gega'cım. TBB'de bak bunu göremezsin sen ha. Gega sana bir şey diyeyim mi? Sirenleri yapmışlar ya adminler.
efendim, yani normal abi düşmesi.
FPS'im düştü lan. Gega yak sigara abi.
Abi kullanmıyorum ben ya.
Al oğlum, bir kerecikten bir şey olmaz. Al uzatıyorum.
Siniyorum abi ben.
<laughs>
Sigara içen kişilere de pek saygı duymuyorum.
Ha, o zaman tamam arkadaşlar. Pro içiyor mu?
Hayır.
Pro'yu sadece prolar içer. AGG abi de noob olduğu için.
Ya ne alaka kardeşim?
Vay.
Şimdi şöyle bir olay var abi, ben içe çekilen hiçbir şey içmiyorum. Ya içe çekilen derken akciğere giden.
Peki bir şey diyeceğim.
<laughs> Yok, meybuz yalanır bu arada.
Meybuz içiyor mu?
Meybuzu ben yalıyorum kardeşim. Yani senin nasıl yediğini bilmiyorum artık.
<laughs>
Sen nasıl yiyorsun onu bilemem yani.
Oğlum meybuz şey, Gega'ya bir yardımcı olalım. Gega yolda kalmış abi.
Ne münasebet ya.
Korna çaldı lan sana.
Ben ona yüz vermedim, fark ettin değil mi abi?
Abi Gega asfalt Gega'nın dorsesinden bak Botuan geliyor bak bizim Türk. Helal olsun lan Botuan'a. Almış bak şeyini. Kolay gelsin başkanım.
Abi her korna çalana korna çalsaydık aktan gibi olurduk.
Ne?
<laughs> Haktan sana çok güzel laf koydu lan bu arada.
Benim suçum var. Ben evde televizyon izliyorum.
Değerli arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Değerli arkadaşlarımız, proların prosu Gega var burada. Gega ETS2 camialarından en kral bir insandır. Burada bir tane daha şey var.
Adem Bey. Adem Bey estağfurullah. Estağfurullah. Öyle de demeyelim.
Kepçemiz var burada.
ETS2 camialarını önceden iyi bilirdik. Artık ETS2 camialarında takılmıyoruz. Önceden iyi bilirdik.
Sen ETS'yi bırakma sebebin nedir? Ping yüzünden dedin.
Hocam biz ping yüzünden bıraktık. Bu TruckersMP yok mu bu TruckersMP?
<laughs> Ha, o truck map'i.
Bir giriyorum 60 FPS oyun oynarken bir anda 200, 300, 400, 500, 600 diye gitmeye başladı. Böyle bir olay olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Olamaz abi. Yılların oyuncusuyuz. Olamaz.
Olmaz abicim, böyle ben yani böyle bir şeyi kabul edemiyorum bir oyuncu olarak, tamam mı? Adamların pingi niye 55 ya?
Harbiden ha. Gerçekten adamlar niye pingi girmiş?
Üzülüyorum ben ya. Duruma kahroluyorum ya. Göremiyorum.
Ben artık çok tepkiliyim bu durumlar karşısında. Yani bu TruckersMP ya düzeltsin ya da düzeltmiyorsa Almanya'da mı bunların? Nerede abi bunların mekanı?
Amerika'da. Amerika.
Amerika'ya giderim.
<laughs>
Olacaklardan ben sorumlu değilim sonra da yani onu da söyleyeyim.
Adem abinin her söylediği lafa inanma la, Amerika'da falan değil.
Nerede Hak'tan?
Abi bak şimdi bak.
Nerede Haktancı?
Ha bir saniye ya dur ya dur Adem abi Hak'tan çok biliyormuş.
Birincisi nerede olduğunu bak.
Konuş Hak'tan tamam.
Bak.
Haktan konuş. Konuş lan.
Tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum.
Nerede lan?
Like
Çay çay.
Tamam kardeşim nerede? Tamam ben sana soruyorum.
Nerede? Nerede?
Nerede? Şimdi sen çok...
Amerika'da olmasaydı ilk önce American Truck Simulator çıkardı. Fakat 2012'de Euro Truck Simulator çıkmıştır. Peki madem Amerika'dalar niye Europe'un Truck'ı çıkardılar ilk önce? Hadi bunu söyle bakayım ha.
Şimdi kardeşim.
Kardeşim sen ne anlatıyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun ya?
<laughs>
TruckersMP ile ETS'yi çıkaranlar aynı kişiler mi?
Evet. Aa, TruckersMP lan, pardon, mesajı selam.
Nasıl aynı?
Tövbe estağfirullah.
Göt eder işte gege böyle.
Ya Ademciğim bizi böyle insanlarla uğraştırıyorsun ya.
Dur dur, pardon.
Gerçekten bazen sana çok sinirleniyorum.
Aa, özür dilerim.
Çok sinirleniyorum.
Özür dilerim.
Git benim hemen pembe kimi falan gibi şey kimi getir.
Hemen getiriyorum kardeşim.
Yani biraz şu an beni sinir bastı.
Yok yok, sakin ol.
Bu arada ben hani şunu tekrar öğrenmiş oldum. Buraya uçak falan düşmemiş, sen bana yalan atmışsın.
Yok oğlum, uçak vardı lan.
Yok abi uçak muçak yok abi. Sen yine yalan at.
Bu anasını sattığımının trafiği felç etti ya.
Emir orada o hareketi yapma ama ya.
Aa, adamın anasını. Göbekten sol yapıyoruz arkadaşlar.
Hadi abi Türk rap camiası hakkında ne düşünüyorsun abi?
Bence çok güzel bu arada rap camiası. Daha da çoğalması lazım rap konusunda.
Abi ben bir şey duydum, doğru mu bilmiyorum.
Doğrudur kardeşim. Sen dediysen doğrudur.
Abi Alizade geçen ödül almış. Senin de bu konu hakkında bazı paylaşımların olmuş.
Evet.
Tebrik etmişsin falan Alizade'yi.
Hı hı. Niye tebrik et?
Utanmadın mı abi tebrik ederken?
Yok oğlum, niye utanayım? Utanacak ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey demiyorum. Artık seni farklı birine havale ettim ya.
Yapma be abi ya.
Sokaklar benim olur yanar bu jant Edirne Iğdır.
Ama oyun özlenmiş yani. Bayağıdır girmiyorum bu ping olaylarından biliyorsun Adem abi. Şu an 112 pingim olsa da tek yani pingim.
<laughs> Ya düşük.
Hayır, neden 5 değil, neden 6 değil benim pingim de şu an 127 benim pingim. Bunlar hep sorulması gereken sorular ama kimse sormuyor yani bu soruları.
Harbiden ha, niye sormuyorlar abi?
Abi bu arada aşağıda lojistik alımı varmış. Ben oraya bir taş mı vursam ne yapsam?
<laughs> Oğlum eskiden lojistikleri trollerdik lan, alıma geldik diye, hatırlıyor musun ki? Ah ah.
Şimdi bu söylediğin şey biraz şerefsizce bir şey. Benim bu konuyla
Adminlerimiz gidiyoruz.
alakalı bir ilgim alakam yok.
Ben hemen tutukladım abi. Polislere gönderdim.
Hayır. Ha.
<laughs>
Bu arada adminler de gerçekten nasıl diyeyim?
Çoğalmış değil mi TruckersMP'de?
Yani bizim gözümüzü korkutmuyorlar ama güven veriyorlar yani. Ben cümle kuramadım abi.
<laughs>
Pardon.
Ama trolle rastlamadın çoğunlukta değil mi Gega? Bak TruckersMP'nin biraz oyuncuları düzelmiş gibi.
Abi sen ETS'yi dolar kurunda yaparsan daha da düzelir.
Düz ilerleyin.
<laughs>
Yani bu oyunun şeyini, cılkını çıkaran Türkler ve maalesef Ruslar. Yanlışsam düzelt.
Ya gel abi. Aa, kapattım abi.
Kırparsın burayı.
Ay!
<laughs> Oğlum adam hep kırparsın dediğim zaman kalp krizi geçiyor lan. Ay, çıldıracağım.
Kırpmıyor bu arada.
Ya.
<laughs> Kesiyor. Şak! Kökünden yemin ederim ben hiç acımıyor. Geçen bir baktım yayında nasıl diyeyim. Yayın açık. Lan dedim ne yapıyorsun lan dedim. Abi dedi kesiyorum videoları ya diyor. <laughs> Komple böyle 10 dakikalık video kesti. <laughs> İçim cız etti yemin ederim.
Klasik Hak'tan Konda.
Gege senle Valorant çekmiştik ya video. İçim cız etti abi.
Ama
Onlar hep haktan videoları editlemedi. Çöp oldu videolar ya.
Terbiyesiz artık.
Duracağız.
hayır ama arkadaşlar siz bana hak vereceksiniz.
Allah Allah, görünmez kaza.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe.
Görünmez kaza. Görünmez kaza. Adamın dibine girme ya Emir'cim lütfen ya.
Evet Emir'cim niye götüne götüne giriyorsun ya? Götüne girmeyin arkadaşlar. Bir berbere berbere gitmiş. Ne olmuş? Berber olmuş. <laughs>
Ben buradan sadece Tuna'ya tek bir şey söylüyorum. Benim de duygularım var.
Benim de duygularım var. İleride müsait bir zaman oldu, durduğum zaman videoyu bitirelim.
Abi Emir çok sağlam patladı az önce.
Patlasın boşver.
Diyorsun ya.
Niye patladı biliyor musun? Emir kaşınıyordu.
Kaşıdılar.
Belasını buldu. Yo diyor ya bir de. Bir de yo diyor. Bir de cevap veriyor ya.
Terbiyesiz, hadsiz sen Gega abine nasıl cevap verirsin?
Vallahi bu gençlik bitmiş ya galiba.
Vallahi bitmiş Gega ya.
O Emir değilmiş abi. Ben kötüyüm abi, iyi değilim.
Yani müsait bir yerde dur da bitirin video ya, çok uzun oldu. Zaman tutuyor.
Oğlum ne video olmuş 30 dakika.
30 dakika mı editlemem ki?
Bir dakika editlemiyor musun sen videoyu? Editlemeyeceksin 30 dakika.
Bak uçak bileti alırım, İsveç'e gelirim çocuk, seni bulurum çocuk.
Kardeşim ben de geliyorum yanına. Bana da koltuk al, yan koltukla. Ben de gelmezsem en adi şerefsiz olsun lan.
Ya beni dövmeye gelmiyor ki adam, bu kaçmaya geliyor, böyle şey mi oldu?
Sağa dönmeye hazırlanın.
O bilgisayar koltuğunu oturttururum. Edit'i açtırırım.
Ananın
<laughs> Oha o kadar da değil lan. Çüş.
Ay sana demedim.
Sağa dönün.
Ya oyun oynuyorum da pardon ya.
Ha tabii canım oyun oynuyor.
Fazla gaza geldim ya.
Tabii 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 tabii.
Vallahi diyorum.
Tabii tabii.
Abi bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Uyudum abi. Yani Kırklareli'ne gittim, Kırklareli'nden geldim. Sınava gitmiştim. Uyudum abi sonra, tamam mı? Saat 5 tamam mı? Ben niye tamam mı diyorum bir saniye, ne
Tamam tamam
Sola dönmeye hazırlanın.
oluyor ya?
tamam. Anlaşıldı tamam.
Neyse.
Özgüven eksikliğinden dolayı.
Ne münasebet abi, bizdeki özgüven kimsede yok. Yakışıklı güvenlik 1 ben 2.
Sola dönün.
Ne anlatıyorsun sen? Neyse. Yattım abi, uyudum. Saat işte 12 gibi falan. Saat baktım 5 oldu. Beyin bir an farklı çalıştı. Beyin böyle bir 10 saniye falan farklı çalıştı. Uyandığım zaman günü pazar günü sandım. Sınavın kaçırdığımı sandım. Yani telefona baktım saat 5.
Soldan dönüyoruz.
Dedim ben sınava giremedim, uyanamadım dedim. 10 saniye öyle bir şey oldu bende. Onu iliklerim garip bir hissiyattı.
Lerime kadar hissettim.
Benim tırım niye hep motor bozuk? Emir yüzünden. Hep önümde fren yaptığı için.
Slash fix çeksene çete yavru kurt.
Tamam abi, niye bağırdın ki?
Sağ, sağ çıkışı kullanın.
Kalmamış abi, kalmamış. Büyüğün küçüğe, küçüğün büyüğe saygısı kalmamış.
Sağdan dönüyoruz. Soldan döndük.
Sola dönmeye hazır.
Lan Perci abi var orada. Lan yatıracaksın tırı lan, yavaş geri verir.
Abi orası sağ değil mi ya?
Sola dön.
Sağ. Sonra sol.
Yemin ediyorum beynimi yakıyorsun ha.
I am sorry yazmış takana. Yürü lan yürü. Geliyorsunuz mu?
Geliyorum abi, benim altımda sizin gibi modlu tırlar yok. Benim altımda DAF var. Bende de olsaydı modlu tırlar anında yanınıza gelirdim.
Sağa dön.
Ama yok yani. Biz modlu tır tercih etmiyoruz. Biz öyle abartı egzoz falan da tercih etmiyoruz. Biz orijinalin daha güzel olduğunu düşünen bir düşünceye sahibiz. Efendim etkinliğimiz bitti mi Adem Bey?
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bu kadar mıydı yani yollar?
Vallahi yollar çok var. Trafikten baya bir trafik var ya. Kaçtım trafikten. Video uzar diye.
Sağa dön.
Yani ben o uçağı aradım ama hala bulamadım.
Uçak. Otoban da bir yerlerdeydi ya.
Almanca yazma o çete. Okuma hastalığı geliyor bana.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Oğlum bana...
Abi lütfen videoyu bitir. 4 FPS'im. Çek fişi, çek fişi.
<laughs> Harbiden abi ben de 10
Çek fişi.
Sola dönmeye
FPS'im.
Bilgisayar var ya, alev atıyor alev.
<laughs>
O kasanın fan sesini hissediyorum.
Lerime kadar.
Oğlum ben de aynı şekilde ne yapacak bir şey yok ama.
Allah!
<laughs> Ne oldu lan?
Karşıdan adam geliyordu. Evet, arkadan vuran suçlu mudur Adem abi?
<laughs> Suçludur abi. Gega bakalım profesyonelliğini öttürelim bakalım.
Oh. <laughs> Emir kardeşim bak orada dönüyorum ben, sen duruyorsun orada yani ayıp ediyorsun ya.
<laughs> <laughs> Yapılacak bir şey mi var? Zaten oyun kaç FPS oluyor bu arada?
Bir saniye ya Emir kardeşim, sen lisede misin? Sen ne okuyorsun kardeşim? Sen hangi lisedesin sen? Bana onu bir söylesene.
Dönebilirsin değil mi Gega?
Yok abi dönemem.
<laughs>
Gelmiş bize oyun öğretiyor. Tabela yamuktu zaten bu arada, ben yamultmam.
Güzel bir yolculuk bu arada oldu arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Adem Bey. Abi bu sokaklar neymiş? Gerçekte de böyle mi bu sokaklar?
Evet.
Abi bu beni gerdi yani şu an biraz.
Niye oğlum, hayırdır?
Çok çevreci bir ülke galiba bu şu an. Hangi ülkedeyiz biz?
Evet.
İsveç'te miyiz abi?
Aynen İsveç'teyiz.
Finlandiya olmasın abi.
Yok abi, Finlandiya falan değil. Servise çekelim arkadaşlar. Bitirelim burada videoyu. Anam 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 anam. Motor.
Ben kayboldum abi.
Sağa döneceğim bu arada. Lan bu ne? Evet değerli arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gegacım teşekkür ederim bu arada.
Teşekkür ederiz efendim, bir şerefti.
Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.